CHP Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin grup toplantısında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye, el yükseltiyorum Devlet Bey. Ben de Kürtlere bir devlet teklif ediyorum. Tam olarak kendilerine ait hissetmeyen bütün Kürtlere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi olmayı teklif ediyorum. Varsanız hep beraber bunu yapalım. Tüm Kürtleri Türkiye Cumhuriyeti'nin sahibi yapalım. Hodri meydan. Demokrasi teklif ediyoruz. Kardeşlik teklif ediyorum. Biz buradayız Devlet Bey. CHP burada. Aklı da ruhu da bedeni de TBMM'de. Biz, bu ülkenin kurucu partisi olarak kurduğumuz yerdeyiz ve bu ülke için her şeyi hep birlikte burada yapmayı teklif ediyoruz diye seslendi. Bahçeli ne dedi? Bugünü kimileri, tarihin akışının değişeceği bir gün olarak ifade ediyor. Onu tarih gösterecek. Bugün Sayın Bahçeli'nin yaptığı konuşmayı takip ettik. Görülüyor ki kapalı kapılar ardında bir takım müzakereler yürütülüyor, sözler alınıyor. TBMM'nin yetkisinde olan bir af, Sayın Bahçeli'nin kendi ifadesiyle, iradesiyle tecrit kaldırılsın, Abdullah Öcalan meclise gelsin, ona yan salonda bir kürsü verelim, örgüte silah bırakma çağrısı yapsın diyen bir dille karşı karşıyadır. Türkiye'de bir daha şehit gelmeyecekse, kan akmayacaksa, anaların gözyaşı duracaksa, bu ülke bir ve beraber olacaksa, askere mermiler doğrulmayacaksa bunun için söylenen her söz ve söyleyen her aktör kıymetlidir. Geçmişte yaşadıklarımıza rağmen bu sözlere kıymet veriyoruz ve CHP olarak bu ülkede terörün bitmesine biz tam destek vereceğiz. Ancak bunu yapan kişiye bugün sanki tek başına yapıyormuş gibi, o söyleyince olacakmış gibi güç ve kudret atfeden kişiye şunu söylemek isterim. Biz o partiyle sizinle kurduğumuz gibi ilişki kuruyoruz diye, sadece el sıkışıyoruz diye, size sorduğumuz soruyu onlara da soruyoruz diye, seçimlerde adayımıza destek alıyoruz diye ne sahte videolarınız kaldı ne etmediğiniz hakaret kaldı.